Aldığım kaynakları size göstermek istiyorum.
Coğrafya
Coğrafyaya geldik. Coğrafyada kimi takip edeceğim? Bana çok soranlar oluyor. Motivasyonunu nasıl sağlıyorsun diye. Yeni bir vlogdan herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Çalışmalarınız çok çok güzel gidiyordur. Ben bir hafta video atamadım. O yüzden kendimi birazcık suçlu hissediyorum açıkçası. Neden atamadım? Aslında çok bir sebebi yok. Aslında derste çalıştım. Hani Instagram'da çok aktiftim bu süreçte. Beraber etütler vesaire de yaptık. Hani e, Instagram'da aktiftim ama nedense böyle bir o hafta video çekme isteğim yoktu açıkçası. Bir hafta bir es geçmiş oldum. Ama tam gaz buradan da devam ediyor. Instagram hesabımdan aktif olarak etütler yapıyoruz birlikte. Storyler üzerinden paylaşıyoruz. Birbirimizi motive ediyoruz. Eğer Instagram hesabımı takip etmiyorsanız da buraya bir yere Instagram hesabımı da bırakıyorum. Oradan yine takip edebilirsiniz. Bir hafta içerisinde raporum bitti artık. <laughs> Bir ayın sonunda evden çıktım ve dün ilk defa işe gittim. Ayağım iyi. Ayağımda bir sıkıntı, ağrı yok. Sadece e, tırnağım kötü maalesef. Böyle biraz oynuyor yerinden ve hala orası kan toplamış ve hala o şekilde acıyor ayakkabı giyince maalesef. Raporum biter bitmez de gidip tırnaklarımı yaptırdım. Nasıl olmuş umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim bu seferkini. E, tırnaklarımı yaptıramadığım için ve uzadığı için linç yedim Instagram'dan. <laughs> Bilmiyorum, buradakilerin belki haberi yoktur ama e, birazcık fazla uzamıştı ve bunun ben de farkındaydım. Ama hani raporluyken de gidip tırnaklarımı yaptıramazdım maalesef. Zaten ayağımın üstüne basmam kesinlikle yasaktı. Neyse, raporum bitti ve e, yaptırdım. Umarım linçleyen arkadaşlar da mutlu olmuştur. <laughs> Onlar için yaptırmadım yani, tamamen kendim için yaptırdım, o ayrı konu ama. Neyse, e, bugün aslında bir günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Ama şöyle, normalde biliyorsunuz böyle e, o an ne yapıyorsam hani şunu yapıyorum, şunu yapıyorum deyip kesiyordum. Bugün böyle konuşmalı bir video olsun istiyorum. Hani biraz daha değişik olsun istiyorum. Yine on on beş dakika arası olur ama hani biraz daha böyle sohbet ettiğimiz, konuştuğumuz da bir vlog olsun istiyorum. Tabii ki ders çalışmalar da olacak. Hatta yeni kitaplarım geldi, size onları da göstereceğim. Şimdi hemen masama geçtim. Aldığım kaynakları size göstermek istiyorum. Bu arada kaynakların hiçbirinde reklam yok. Hepsini kendim satın aldım. Sadece aralara indirim kodumu da vereceğim için ve aldığım sitenin adını da söylediğim için açıklamaya e, reklam yazabilirim. Bilginiz olsun. Hepsini kendim araştırdım ve kendim satın aldım. E, bu arada ışığı da çok ayarlayamıyorsam kusura bakmayın. Çünkü benim odam çok ışık almıyor maalesef. Hani yan tarafımdaki binaya baktığı için arkada kalıyor odam. Hani böyle bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum ama sanki yine biraz karanlık ve e, kötü bir ışık oluyor gibi geliyor.
Ee, belki ileride buna bir çözüm bulurum, bilmiyorum ne yapacağım ama. Evet, kitapları göstermeye başlayayım. Bir de bugünün özel bir anlamı var benim için. Coğrafya çalışmaya başlıyorum. Coğrafya kaynaklarım da geldiği için. E, coğrafya hakkındaki fikirlerimi de yine videonun içerisinde çalıştıktan sonra sizlere aktarırım. Çünkü ben coğrafyayı e, çok seven birisi değildim. Coğrafyam yani ortalamaydı lisede, hani yine seksen beş üstü falan alıyordum sınavlardan ama çok keyif aldığım bir ders değildi açıkçası. Bakalım benim için nasıl ilerleyecek coğrafya, onu da çok merak ediyorum. Öncelikle ilk kitabımız, ben biliyorsunuz ki problemlere geçtim matematikte ve eski konuları unutmamak adına hem problem çalışıyorsam o gün hem de eski matematik konularına soru çözmek istiyordum. Bunun için de e, İlyas Hoca'nın soru bankasını aldım. Ama bunu aldıktan sonra e, herkes yazdı işte soru çeşitliliği olarak az. E, çünkü içerisindeymiş çözümleri. Ama içinde güzel sorular varmış. Yani bunu çözüp bitiririm diye düşünüyorum. Ama e, ekstra bir matematik soru bankası arayışındayım yine de. Ona da ilerleyen günlerde bakacağım. Bunu ve e, bir de branş denemesi çözmek istiyorum. Bir durumuma <laughs> bakmak istiyorum. Bunu aldım. Ee, yine yirmi ikili bir branş denemesi. Bu ikili set halinde aldım. Bu arada aldığım tüm kaynakların linkini de açıklamaya bırakırım. Çünkü sonrasında soranlar oluyor. Ben direkt açıklamaya hepsini bırakmış olurum. Merak etmeyin. Sonrasında herkesin çok övdüğü bu Tarihin Pusulası soru bankasını aldım. Buna da ne zaman başlamayı düşünüyorum? Aslında şöyle, bir Ocak'ta Instagram'daki arkadaşlarla bir kamp başlatıyoruz. Günlük olarak otuz günlük bir kamp süreci olacak. Bunun için aslında bir Telegram kanalı da açtım. Çünkü Instagram'a maalesef ki henüz kanal özelliğim gelmedi. Telegram'dan yürüteceğiz. Amacımız bir Ocak'a kadar tarih konularımızı bitirmek. Sonrasında da bu otuz günde e, K P S S tarih e, serisine başlamak istiyoruz. Hep birlikte başlayacağız gün gün. Hiçbir güne atlamak yok. Yani siz de isterseniz Instagram'dan beni takip edip e, Telegram kanalıma yine katılıp oradan e, bize katılabilirsiniz. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Buna başlayacağız dediğim gibi. Bunu yaparken de e, onunla eş zamanlı olarak soru çözmek adına bu kaynağı tabii ki de e, çözmek için aldım. Biliyorsunuz ki e, paragrafta çıkmış soru çözümü çok önemli. Zaten bir arayıştaydım. Bunu da gördüm. Bayağı e, kalın bir kitap. <laughs> Gördüğünüz gibi içinde bayağı bir soru var. Son on beş yıl işte K P S S, A G S, ALES, D G S soruları. Yeterince soru var içerisinde. Bunu da çok beğendim. Bunların hepsinde yine incelemelerini Instagram hesabımdan çözdükçe yaparım. Böyle bir çıkmış soru bankası aldım. Bunu da elimdeki paragrafları bitirdikten sonra başlarım diye düşünüyorum.
Coğrafyaya geldik. Coğrafyada kimi takip edeceğim? Coğrafyada ben Engin Hoca'yı takip etmeyi seçtim. Şimdi öncelikle bir dörtlü seti vardı. Onları göstereceğim size. Ben dörtlü set halinde aldım. İsterseniz siz tabii ihtiyacınıza göre ayrı ayrı da alabilirsiniz. Ben bu hocadan ilerleteceğim için bu hocanın tüm kitaplarını aldım. Video ders notlarını aldım ilk olarak. Sonrasında e, yine branş denemesi vardı setin içinde. İleride çözerim diye bunu da aldım. Bunu tabii ki şimdi çözmeyi düşünmüyorum. Bitirdikten sonra konuları çözerim. E, sonra çok mu hızlı <laughs> konuşuyorum ya? Biraz yoruldum da. <laughs> Sonrasında şöyle e, haritalarla coğrafya kitabını aldım. Şöyle harita soruları var içinde. Her sayfasında bir sürü harita var. Bundan da çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Ee, ve soru bankasını aldım. Bunu da yine bayağı kalın. Ee, çözümleri sanırım yine bunun da içinde. O yüzden hani bu kadar kalın. Ee, ama yine bunu da beğeneceğimi düşünüyorum. Bunu da çok övüyorlardı çünkü. Ve e, ücretsiz olarak sepetime bu e, K P S S yol arkadaşımı ekledim. Bunu da şöyle bir e, göz ucuyla inceledim. İçinde otuz bir haftalık bir e, şey var. Ajanda gibi hani haftalık planlayıcı var. Onun dışında K P S S hakkında bilgiler veriyor. İşte şu sınava girenler ne, hangi bölümleri tercih edebilir vesaire gibisinden. Daha sonrasında derslere göre öneriler veriyor. Gibi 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 öneriler var içinde. Bunun da yine e, incelemesini Instagram hesabımdan yaparım. Aldığım kitaplar bu kadar. Umarım doğru kaynak ve güzel kaynaklar seçmişimdir. Ben güzel bir alışveriş olduğunu <laughs> düşünüyorum açıkçası. Bugün dediğim gibi coğrafyaya başlayacağız. Onun dışında problemlerde sayısal mantık çözüyorum şu anda. O konudayım. Onu da bugün bitiririm muhtemelen. Onu bitiririm. Sonrasında paragrafımı çözerim ve tarih çalışırım diye düşünüyorum. Evet, paragrafla başlıyoruz. Bu kitaptan devam ediyorum. Paragraf oluşturma konusuna geçtim. yirmi tane soru çözeceğim. En çok yanlışım çıkan soru tipi paragraf oluşturma. Ve konuştuğum çoğu kişi de e, aynı şekilde. <laughs> Bakalım, e, umarım çok yanlışım çıkmaz. Çünkü bu kitap dediğim gibi bir tık zorlayıcı ve arada bırakan sorulardan oluşuyor. E, zaten paragraf oluşturmada çok yanlışım çıkıyor. Eminim bundan çok çok daha fazla yanlışım çıkacak. Çözüp hemen geliyorum. Şimdi paragrafımı çözdüm, geldim. yirmi soruyu on beş dakikada çözdüm ama tahmin ettiğim gibi fazla yanlışım çıktı. Bu paragraf oluşturmayı yapamıyorum yani. dört tane yanlışım çıktı.
Ee, şimdi bunların çözümünü izleyeceğim. Daha sonrasında da coğrafya çalışmaya başlayacağım. Coğrafya çalışmaya başlayacağım. Dediğim gibi coğrafya öyle çok sevdiğim ve ilgi duyduğum bir ders değil. Umarım benim için çok keyifli geçer ve sıkılmam. Yani coğrafya beni gerçekten korkutuyor. Tarih benim için öyle değil. Hani keyifli dinliyorum, hani çalışmam, tekrar yapmam keyifli oluyor. Soru çözmek de aynı şekilde. Ama coğrafya beni nedensizce çok korkutuyor. Çok bir de böyle harita bilgim falan da yok benim. Umarım onu da geliştirebilirim bu süreçte. Bakalım nasıl olacak. Başlıyorum şimdi.
Şekillerin içerisinde dinlediğinde şu oluyor. Ya ben bir yerde kar erimesi ne zaman oluyor? Yağmur suyuyla beslenen akarsunun bulunduğu iklim neresi?
Kulaklığı takınca da tipim çok komik oluyor. <laughs> Şimdi biraz oyun molası veriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir oyun bağımlılığım var maalesef. Valorant bağımlısıyım. Ee, bir iki oyun atarım. Akşam yine devam edeceğiz. Instagram'dan beraber etüt yapacağız. sekizde başlayacağız etüte. Tabii şu an e, saat daha dört falan. O saate kadar oynamam oyun. Ben öncesinde çalışmaya devam ederim. Birkaç oyun attıktan sonra görüşürüz. Bu arada benim gibi oyun bağımlısı olanlar var mı? Siz hangi oyunları oynuyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Ben gerçekten senelerdir oynuyorum oyun ve e, çok seviyorum. Böyle hikayeli oyunları falan da çok seviyorum. Onun dışında biraz şaşıracaksınız ama e, ortaokuldan beri LoL oynuyorum. Şu an aktif olarak oynamıyorum aslında ama böyle arada geliyor LoL perilerim ve LoL'de oynamayı seviyorum. Bu aralar daha çok Valorant oynuyorum. Öyle yani, sizin oynamayı sevdiğiniz oyunlar varsa birlikte e, konuşalım. Oyun öneriniz varsa hikayeli oyun önerisi olabilir. E, onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi oyunumu oynadım. E, coğrafyada ikinci videoyu yarılamıştım. Onu bitireceğim şimdi. Sonrasında da biraz sayısal mantık çözeceğim. En sonunda da e, tarihte artık yeni konuya geçerim diye düşünüyorum. Osmanlı yükselmeyi bitirdim. E, kültür medeniyete geçtim. Daha keyifli olacağını düşünüyorum. Biraz uzun bir konu ama bu savaşlardan falansa kültür medeniyet çalışmak bence benim için daha keyifli olacak. Öyle. E, o zaman görüşürüz. Bu arada ben bu aralar aşırı tütsü ve e, mum bağımlısı oldum. <laughs> Yani alakasız bir şekilde hiç böyle mum ya da tütsü yakan birisi değildim ama bu kadar uzun süre masa başında herhalde oturunca bir e, romantize etmek istiyorsunuz. <laughs> O yüzden şimdi mumumu yakacağım. Bu arada mumları yakmaya da kıyamıyorum, böyle tatlı şekilli olanları falan ya da güzel kokanları. Evet, yakınca daha çok kokuyor ama bazen böyle durup dururken bile odamda hani burnuma kokusu falan geliyor. Çok hoşuma gidiyor. Bitsin istemiyorum.
Kıyamıyorum yani. <laughs> Öyle, bundan da böyle bir bahsetmek istedim. Böyle şekil şekilli mumlar oluyor ya şunun gibi, ya da böyle görüyorum bazı sayfalar var, çok tatlı yapıyorlar. İşte ördekli, ne bileyim Halloween geliyor şimdi, e, bal kabaklı falan, çok tatlı. Hepsini almak istiyorum ama ben onları alırsam muhtemelen yakmaya kıyamayacağım. Sadece duracaklar öyle. O yüzden almıyorum. <laughs> O yüzden düz e, ve hani böyle kokulu kahve kokusu falan hoşuma gidiyor. Onlardan alıyorum. Bir de bunu aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Şimdi bunu yakacağım. Niye bu kadar açıkladıysam alt tarafı bir mum yakacağım yani. Güzel kokuyor ya. Seviyorum. İşte böyle bir e, alışkanlığım oldu. Arada da tütsü yakıyorum. Şu arkada bilmiyorum görüyor musunuz? O da hani e, bazen çok ağır kokuyor. Bilmiyorum benim e, kullandığım kokudan mı? Bir sürü çeşidini aldım aslında. Öyle şimdilik bundan bir bahsedeyim dedim. <laughs> Siz seviyor musunuz e, tütsüyü, mumu? Ben işte dediğim gibi yeni yeni sevmeye başladım. Şimdi artık soruları çözmeye başlayayım. Dediğim gibi üç tane de olsa test çözeceğim. Bu arada belki vlog iki günlük yapacağım. <laughs> Bir günlük yaparım dedim ama e, yarın işim iptal oldu. Yani işe gidecektim ama iptal oldum. O yüzden hani yarın da başım. Belki yarın da böyle verimli bir şekilde geçiririz. Ya da e, iki ayrı vlog çekerim. Uzunluğuna göre bakarız. Başlıyorum artık. Annem sütlaç yapmış. Tadını çok seviyorum gerçekten. Normalde çok böyle sütlaç arayan birisi değilim ama gerçekten e, annem çok güzel yapıyor ve çok seviyorum. Yani iki kase falan yiyebilirim <laughs> şu anda. Bunu yerken çözmeye devam ediyorum soruları. Evet, şimdi buradaki soruları dayanamadım. beş testi de çözdüm. Hepsini bitirdim. Sadece bir tane şunu yapamadım. Onu da çözümüne bakacağım. Onun dışında sayısal mantığı bitirmiş oldum. seksen soru vardı toplamda. Bir tane o az önce gösterdiğim boşum var. E, sayısal mantığı da böylece bitirmiş oluyorum. Çok şükür. Bu arada bu kitapta çok güzel sorular vardı. E, memnunum yani, çok beğendim. E, sonrasında da yarın artık grafik problemlerine geçmiş oluruz. Şimdi tarihe geçtim arkadaşlar. Ee, burada herhalde bir iki video falan izlerim diye düşünüyorum. Yani o zamana uykum gelir hafiften çünkü. İki tane video izlerim. Daha sonrasında da izlediğim kısımların tekrarını yaparım ve bugünü bitirmiş olurum.
Alem. Hani bizde Türkiye'nin hakimiyeti mekuresi var ya, güneşin doğduğu yönden battığı yöne doğru her yere Türk'ün ayaksı olacak. Bu İslam'la beraber gençler nizam aleme dönüşecek. Allah'ın adaletini dünyaya yaymak. Peki Kızıl Elma nedir?
Nedir Kızıl Elma? Ulaşılması gereken hedef. Beni izleyen herkesin kızıl elması belli. Atanmak. O yeşil şeyi ekranı görmek değil mi? Bizim kızıl elmamız bu gençler. Osmanlı kızıl elması neydi? İstanbul'du. Viyana'ydı. Ulaşılması gereken hedef neymiş? Kızıl elma. Osmanlı monarşik bir devlettir. Ahmet Hocam neden? Değerli kardeşim çünkü tek kişi yönettiği için. Osmanlı teokratik bir devlet.
Evet, iki tane videom bitti arkadaşlar. Ben de bittim gerçekten. Özellikle şu kelimeleri tamamlama konusu beni e, hani çıldırtıyor. Bakar mısınız şunlara? Aslında bunları böyle doldurdum da meğersem burada yazıyormuş. Ben hiç bunu okumadım. Ama yine de burada bir tamamlama isteği geliyor bana nedensizce. Sonrasında unuturum diye çok korkuyorum. E, ondan sonra yine burayı da e, aynı şekilde çalıştım. Yani bayağı bir ilerledim bence. İki tane video izledim. Merkez teşkilatını bitirdim. Şimdi bunlar e, unutulabilecek şeyler olduğu için bir tekrar yapmam gerekiyor. Hani günü bitirmeden. Hani kendime okuyacağım sadece. Onun dışında yarın yine bu konuyu tekrar edeceğim unutmamak adına. Tekrarımı da bitirdim. Bugünü dört saat on beş dakikayla bitirmiş oluyorum. Bence bugün benim için verimli bir gün geçti. Yani e, zaten saat olarak da bence iyi de önemli olan zaten saat değil. Tarih çok güzeldi. Ben bu konuyu dediğim gibi daha çok sevdim ama gerçekten çok yoğun ve çok fazla kelime olan bir konu. Ama yapabileceğimi düşünüyorum. Onun dışında coğrafya, e, hocayı çok sevdim. Gerçekten çok eğlenceli anlatıyor. Kesinlikle doğru tercih yaptığımı düşünüyorum Engin Hoca hakkında. E, ama onun dışında böyle ilk konu diye sanırım bu enlemdir, boylamdır vesaire beni sıktı. <laughs> Konu beni sıktı yani. Ama ilerleyen konularda güzel geçeceğini düşünüyorum. Onun dışında ne yaptım? Sayısal mantık çözdüm. Paragraf çözdüm. Yani böyle bir günü bitirmiş oldum. Sadece dil bilgisine bakamadım. Ona da yarın bakarım, sorun değil. Böyle yani coğrafyayı da artık K P S S sürecime katmış <laughs> oldum. Siz coğrafya çalışıyor musunuz bu arada? Başladınız mı ya da e, konularını belki bitirmiş olanlar bile vardır coğrafyada. Yorumlara yazın coğrafyada ne durumdasınız. Öyle bugünü bitirmiş olalım. Yine yarın da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü yarın e, dediğim gibi işim iptal oldu. İşe gitmeyeceğim. Yarın da devam ederim vloga. Yine pazar günü inşallah editi yetişmiş olur ve yayınlarım. Çünkü pazar günü sanırım e, daha çok izleniyor ve hani e, daha müsait oluyorsunuz. Ankette yapmıştım Instagram'dan. Pazar günü daha çok istenmişti. Pazar günleri elimden geldiğince e, video yüklemeye çalışacağım. Öyle yarın görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir günden selam arkadaşlar. Öncelikle bugün hiç video çekemedim.
Ders de çok çalışamadım aslında. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz kardeşim şehir dışında okuyor. E, bize sürpriz yapmak için gece geldi. <laughs> O yüzden geç saate kadar onu bekledik uçaktan inmesini. Ee, öyle olunca çok geç uyudum. Çok geç uyuyunca sabah çok geç kalktım. Bir türlü ayılamadım. Ama yine de sabah paragrafımı çözdüm. Bir de tarihte o kültür medeniyetin tekrarlarını yaptım. Ama hani evde biraz böyle şey falan olunca e, sesli falan çok yani hiç hatta çekemedim video. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. <laughs> Akşam oldu şimdi. Ben de e, fırsattan istifade hani ders çalışamadım madem video falan çekeyim dedim. Birkaç tane Instagram için video çektim. Gelen kitap kargolarım vardı. Onları çektim. İnceleme postu çektim. Yani sosyal medya açısından biraz verimli bir gün oldu. Ama onun dışında e, verimsiz bir gün oldu. <laughs> Sorun yok. Sonuçta hepimiz her gün çalışmıyoruz. O motivasyonu da her gün bulamıyorum açıkçası ben. E, İlla ki hani hiç ders çalışmak istemediğim, sadece yatağımda yatmak istediğim günler benim de oluyor. Konusu da açılmışken bana çok soranlar oluyor. Motivasyonunu nasıl sağlıyorsun diye. Şöyle arkadaşlar, ben de tabii ki robot değilim ve sürekli her saniye e, ders çalışmıyorum. K P S S'ye hazırlanmıyorum. Benim de tabii ki ders çalışmak istemediğim, sadece yataktan çıkmadan video, ne bileyim dizi, film izlemek istediğim anlar illaki oluyor. Veya tüm gün bunu yaptığım günler de oluyor. Bunu da hani sizlere olabildiğince gerçekçi yansıtmaya çalışıyorum ki kimsenin modu düşmesin. Şimdi ben burada e, bir vlog çekiyorum mesela, ders çalışma vlogu. Ders çalışma vlogunun on beş dakika olsun diyelim. on beş dakikasında da aralıksız ders çalışırsam bu hiç gerçekçi olmaz. Yani iki gün boyunca sadece ders çalışmış, çalışıyormuşum gibi lanse etmiş oluyor. Bu da karşındakinin tabii ki motivasyonunu da bir nebze de düşürebilir. Evet, ders çalışma vlogları çekmek gerçekten motive edici. Bunları izlemek de ben de izliyorum. Sevdiğim kanallar var. Tabii ki motive edici. Ama gerçekçi olmayan bir şeyi de bu kadar yansıtmak biraz da karşıdakinin motivasyonunu da düşürebilir. Yani yetersizlik hissi oluşabilir. Hani bu kız mesela, kendi adıma konuşuyorum. Mesela dışarıdan birisi şey diyebilir, o şekilde vloglar çekseydim. Bu kız aralıksız ders çalışıyor. Mesela iki günlük vlog çekmişimdir. İki gündür aralıksız ders çalışıyor. Hiçbir şey yapmadı. Sadece ders, ders, ders. Ee, ben yetersiz miyim? Ben neden yapamıyorum? Ben neden yataktan çıkamıyorum gibi. <laughs> Böyle e, düşünceler de olabilir. O yüzden ben evet ders çalışma vlog adı altında bir şey yapıyorum ama çalışamadığımda da e, şey demiyorum. Ben bugün ders çalışamadım, bu vlogu bitireyim en iyisi. Ders çalıştığımla kalsın demiyorum. Bugün olduğu gibi e, açıklıyorum. Yani ders çalışamadım arkadaşlar. Bu bu nedenlerden dolayı yani <laughs> olabilir, hayat bu. Beklemediğimiz bir şey çıkabilir. O an modumuz olmayabilir.
Motivasyonumu e, nasıl koruyorum sorusuna gelecek olursam da asıl soru. Şöyle e, bir sene, yani iki sene de olabilir önünüzde. Ben de iki senede bir giriyorum da şu an önümde bir sene var. E, bir sene tüm ömrüme baktığımda tabii ki Allah nasip ederse e, önümüzde çok uzun bir ömür var. Yaşantı var. Bir sene hiçbir şey olarak kalıyor. Yani bir sene o şey için çabalayıp sabredip daha sonrasında daha işte rahat ve iyi şartlarda yaşayacaksam tabii ki bir sene boyunca onun için çabalamak hiçbir şey gibi kalmış oluyor. Ee, özel sektörün durumu belli. Yani sadece kendi mesleğim için söylemiyorum. Özel sektörde yoğun çalışma saatleri, işte düşük maaşlar, e, hak ettiğin değeri göremiyorsun, mesleğinin hak ettiği yerde olmadığının farkındasın. Herhangi bir meslek için söylüyorum. Ama e, devlette öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani ben birçok devlet kurumunda staj yaptım. Birçok hastanede staj yaptım. Hiçbirinde hani diyetisyenin değer görmediği bir ortamda bulunmadım. Tam tersi işte doktoru, doktordur, hemşiresidir. Herkes diyetisyenin fikirlerine önem veriyor. Yani tabii ki siz ne kadar bir şeyleri bildiğinizi gösterirseniz karşındakine, o da sizin bilgilerinize, bildiklerinize daha çok saygı duyar. Sizin önerilerinize daha çok, e, önerilerinizi daha çok dikkate alır diyeyim. O yüzden e, böyle ortamları gördüğüm için hani mesleğimin e, bir nebze de olsa saygı duyulduğunu e, gördüğüm için aslında K P S S'ye hazırlanmaya karar verdim. Bu nedenle özel sektörde çalışmak asla istemiyorum. E, tabii ki kazanamazsam yapacak başka bir şey yok ama önceliğim K P S S. Bu da beni motive ediyor. Yani özel sektörde e, ki halimi düşünüyorum. Orada şimdi çalışsam nasıl olurdu diye. Çok hevesli değilim buna açıkçası. Kendi kliniğimi açmak tabii ki isterim. Şartlar e, el verirse. Ama o zamana kadar en azından e, bir devlet kurumunda çalışmak istiyorum ve bu beni <laughs> motive eden şeylerden birisi. Motivasyon için ekstra yaptığım bir şey yok. Bu sizin e, yani içinizden gelmesi gerekiyor. Gerçekten bunu istemiyorsanız bir sene ya da iki sene sizin için çok zorlu bir süreç olarak geçebilir. O yüzden e, kendinizin farkına varın. Neleri isteyip neleri istemediğinizi. Umarım söylemek istediklerimi anlatabilmişimdir. Tabii ki bu süreçte e, bana destek olan, hiç karşılık beklemeden beni takip eden, bana güzel yorumlarda bulunan çok güzel takipçilerim var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ben zaten hepsiyle sürekli konuşuyorum. Böyle hani her gün düzenli olarak konuştuğum, ne yapıyorsun, bugün ne çalıştın vesaire diye birbirimizi motive ettiğimiz takipçilerim de var. Hani ben de elimden geldiğince önerilerde bulunuyorum, sorularına cevap veriyorum. Onlar da aynı şekilde ben bir şey sorduğumda hemen uzun uzun açıklıyorlar. Ya da ne bileyim kötü bir şey olduğunda, bir linç yediğimde falan <laughs> bana çok güzel destek oluyorlar. Hepinize o yüzden çok teşekkür ediyorum. Motivasyonumun en büyük kaynağı bu bence.
<laughs> Videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi bu sefer böyle biraz daha konuşmalı bir vlog oldu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, hype tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda yorumlarınız da dediğim gibi beni çok motive ediyor. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.